Daha göreyim, gidip de dönmeyeyim. Ah, son bir daha göreyim. Geldi geçti bir tek bu sevda.
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir video çekmiyordum. Malum işlerin yoğunluğu, biraz hastalığım falan da vardı. Bugünkü konumuz e, D J olmak ile ilgili biliyorsunuz bir video konsept başlattık. Bunun e, son serisini, üçüncü serisini Yeni Nesil Meyhanede, e, Yeni Nesil Eğlence diğer adıyla da D J olmak. E, ondan bahsedeceğim. Nedir, nasıl yapılır, diğer videolardaki gibi aynı formatta. Hemen zaman kaybetmeden hızlıca geçelim videomuza. Ee, öncelikle arkadaşlar, e, mekana yedi on beş yedi buçuk gibi mekanda oluyoruz. E, dokuza kadar yemek seti çalıyor. E, bunlar zaten set halinde bende vardı. Önceden kendim yaptım. Başka arkadaşlardan aldım. E, yemek seti dediğimiz e, slow müziklerden oluşan, genelde seksen doksanlar yenilerinde e, o tarz müzikleri bir set yapıp e, çalıyorum. İşte haftada da ya bir gün farklı çalıyorum, bir gün farklı çalıyorum. Diğer gün, yani üç günde bir aynı seti çalmış oluyorum mantıken. Ee, bazen akustik de çalabiliyorum. Akustik setlerim var. Onlardan da çalıyorum bazen. Ee, onun dışında şimdi şöyle bir şey var. Ee, Bodrum'da ya da diğer yerlerde direkt yemek setinden sonra hafif hafif seksen doksanlarla devam ederken e, eller havaya aşamasına gelene kadar e, Nişantaşı, Harbiye, Taksim, yani İstanbul içinde birçok yerde de yemek setinden sonra genelde bu slow pop dediğimiz parçalar çalıyoruz. İşte bunlar Aşkın Olayım, işte Zakkum, e, onun dışında bu Ebru Yaşar'dan e, Kehribar, e, onun dışında Şu an aklıma gelen var mı düşünüyorum. Bu Merve Özbey'in en son çıkardığı parçası. Ondan sonra biraz arabesk çalıyoruz akabinde de. Bu Hakan Altunlar, Müslüm Gürsesler, Semicek, yani özellikle Sakiler e, gibi gibi. Ondan sonra dokuz buçuk, dokuz kırk beş gibi e, hareketlenmiş oluyoruz. Tam manasıyla dokuz gibi artık tam eller havaya konseptine geçmiş oluyoruz. Yani eller havaya derken insanların böyle oynayıp dans ettiği, böyle ayağa kalktığı e, aşamaya geçmiş oluyoruz. Ondan sonra on bire kadar o tarz çalıyoruz ama tabii ki bunda sadece hani mekanın adı seksen doksanlar arkadaşlar ama e, onun dışında güncel pop da çalıyoruz. Yani rap de çalındığı da oluyor, R and B de çalınıyor. Şimdi onun hepsini açıkça anlatacağım. Ve on birde dansöz geliyor. Dansöz için kendi seçtiği ya da bizim seçtiğimiz böyle dört beş tane müzik oluyor. Onları çalıyoruz. Böyle bir on beş yirmi dakika falan e, dansöz dansını ettikten sonra ondan sonra hemen direkt e, altyapısı böyle oryantalist parçalar. İşte e, Roberta Temo Senden Çok var. E, Tarkan'ın Gül Döktüm Yollarına, e, Fatih Ürek'ten Hadi Hadi, e, Sezen Aksu Rakkas, Babusa Yanayım Yanayım, Lara Katmer Katmer e, gibi parçalar, Serdar Ortaç Karabiberim, Aşkın Nur Yengi, Ay İnanmıyorum gibi parçalarla da e, tam böyle patlatıyoruz mekanı. Ondan sonra da e, ben genelde ya da genel çalan arkadaşlar aynı şekilde e, Türkçe remix parçalar ya da E D M dediğimiz kulüp tarzı, işte Aşkın Olayım'ın remix hali, işte bu Serdar Ortaç'ın Yaz Günü, işte Tan Hatan, işte Tarkan'ın Öp parçası, e, ondan sonra Serdar Ortaç'tan Poşet gibi bu tarz parçalarla devam ediyoruz. Ondan sonrasında da e, biraz Türkçe rap'e giriyoruz bir yarım saat kırk dakika kadar. E, ondan sonra da yabancı R and B çalıyoruz. Kulüp tarzı da çalabiliyoruz. Genelde yeni nesil meyhaneler bir gibi kapanıyor. E, biz böyle on iki buçuk, on iki kırk beş gibi, tabii müşterinin o anki atmosfere bağlı. Çünkü kulüp gibi değil arkadaşlar. Hani bazı gruplar geliyor, her ne kadar çalsanız bile yani Serdar Ortaç, Tarkanlar, Sezenler yine de oynamadıkları oluyor. O yüzden daha erken slow'a düşüyoruz. Slow'da da arabesk işte parçalar, slow parçalarla e, çalıp gecemizi de kapatıyoruz. E, onun dışında e, çalışma saati daha az, yeni nesil daha rahat olduğu söyleniyor çalışan arkadaşlar. Kulüp gibi saati daha uzun değil. E, kulüpten dezavantajı tek kişi çalışıyorsunuz ama yemek setinde falan oturuyorsunuz genelde, kapanışta falan da öyle. Yani totalde bir üç saat falan, üç buçuk saat bir böyle yoğun bir performansınız oluyor. Onun dışında kulüpteki gibi iki üç tane alkol içme hakkınız oluyor. Yemek veriyorlar. Otelde mesela alkol hakkınız yok. Ama tabii ki otelin de kendine göre avantajları var. İşte yemek vermesi gibi falan gibi. E, bu şekilde bir günümüz geçiyor arkadaşlar. Klasörümü dediğim gibi ben yemek seti, eller havaya, seksen doksanlar böyle ambiyans, böyle ufak ufak. Çok böyle hani, e, böyle oy-, oynatmayan, hani eller havaya olmayan. İşte Türkçe rap, R and B, yabancı kulüp gibi, arabesk gibi, kapanış gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Ee, çok bahşiş çıkıyor mu? Yani sabit müşterilerden hali hatırı sayılır bahşişler geliyor ama bir kulüp gibi olmuyor. Ama bir otel gibi de kötü de değil açıkçası. Sigorta olayı yapıyor mekanlar ama çok az yapıyor. Mesela benim çalıştığım mekanda altı gün yatırıyor aylık olarak. Ama piyasanın kötü olması, yani iş bulamamamdan da kaynaklı İstanbul içinde çalışıyorum. E, genelde yövmiyeler bin iki yüz bin beş yüz arası oluyor şu sıralar. E, bin iki yüzden aşağı değil, bin beş yüzden de çok veren görmedim. Yani kendi cihazınız değilse kendi cihazınızda bin yedi yüz elli iki bin falan arkadaşlar. E, genel olarak böyle. E, varsa sorularınız aşağıda yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Şöyle bir düşünüyorum, an-, aktarmadığım bir şey var mı? Sanırım yok ya. Aynen. E, aynen bu kadar arkadaşlar şimdilik. Hepiniz esen kalın. Sağlıcaklar.